Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şu anda maça girdik. Abim yanımda. Ya bir dalaşmaz mısınız?
Ne vereyim lan dedim.
Sevineceğim. Yes, aldık.
Yanıyor mu?
Hı hı.
Pardon, şöyle. Şöyle şu işaretimizi bir verelim.
Elinde bir şey mi var?
Kek.
Gel şuraya.
Ha?
Kek.
Hayır.
İyi.
Ah, kaç. Randı.
Şu ne olacak?
Sosu.
Ha?
Sosu.
Bu ne olacak?
Sosu. Sosu. Islak kek olacak.
Hayır. Git lütfen.
Üstünün sosu. Üstünün sosu.
Ha, üstüne mi dökülecek?
Hayır, gider misin lütfen?
Hı hı. Piştikten sonra.
Onu öyle açık söyle.
Mortis.
Özür dilerim.
Ha.
Olsun.
Mortis gel.
Ne güzel.
Onu neyle vereceğim?
Mortis gelir misin şuraya?
Vereceğim ceviz için.
Mortis gel. Mortis oradasın, görüyoruz.
He?
Hı hı, pişsin evet.
Çay koyayım dedi.
Çay koyayım mı?
Yani bilelim de ondan göre değil mi ya?
Ay, hangi tipe atmışım?
Tamam. Çay koyayım mı? Çay içelim mi?
O kendiniz
İçer miyiz?
Hayır, çok kötü.
bilirsiniz yani.
Yok dede sen ne diyorsan o.
Git.
O yani o kekinin bir şey içmek lazım yani.
Mortis git. Mortis git.
Hı hı. Çay içelim.
Artık yok
Tamam.
Şu an çok kötü.
meşrubat derseniz
Çok kötü durumda. Şu biraz canımı
Hı.
şey
dolduracağım. Sonra şuna basıp kaçacağım.
Alper gitsin meşrubat alsın.
Bayağı zor olacak ama kaçacağım.
Ha, çay içelim en iyisi.
İşte
Çay, kalkıp çay koy.
Çalışacağım bari. Hayır, ikinizi de. Abi kaç. Abi hızlan.
Nasıl ya? Çay koyalım.
Alper'e para vereyim. Alper
Hayır.
Efendim dede.
sen nasıl çocuksun ya?
Nasıl yani?
Niye kendine gazoz almıyorsun?
Aman unuttum dede.
He?
Unuttum.
Bak burada, bak burada,
Hayır ama olmaz. Frank bari sen bana saldır.
bak burada bak.
Olmaz ama.
Tamam.
Para yoksa ben vereyim.
Tamam.
Neyse.
Ondan sonra bakkala çikolata almak istersen al kendin, ben karışmam.
Tamam.
Evet.
Siz meşrubat içiyorsunuz.
Neredeymiş? Ya.
Şey var, ben
Neyse bir şey yazmayacağım.
meşrubat için aklım ermiyor.
Yazma. Tamam yazacağım. Tamam.
Bekuşuna baksan ya.
<laughs> Lan.
Beko.
Lan. Neyse tamam. Hazır.
Kalkın
Olmuyor.
Kalkın ne ya?
Video çekiyorum. Tamam. Ya hayır. Neyse tamam. Şuradan.
Kendini mi çekiyorsun?
Ya uzun videosu çekiyorum.
Tamam. Şimdi şöyle. Abi ne yapıyorsun? Abi çalış. Abi çalış.
Gitmiş mi?
Ya gerçek mi? Bir El Primo bir şey öldü ya. Bir Barley'e. Bu nasıl bir zekadır ustad? Bu nasıl bir zeka ustad? Valla. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Ya git. Ya git. Bana niye daldınız? Ah. Hiç zaman olmadı. Ah. Deliriyorum. 5 kupa yedim. Çok kötü, şöyle geçeyim lütfen. Dur. Savaş
Aha birini buldum Göktuğ. Haleni.
Tüm bunların makro göstergelere yansıması da.
Ben geldim. Evet.
Aldın mı hesabı la?
Arkadaşlar. Evet aldım. Orada bak video çekiyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar. Burada abim var. Abi merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Vurma. Pislik ya.
<laughs>
Tam bir pisliksin Carl.
Bot.
<laughs> Of, bu var orada, gel. Öldürelim. Aa!
<laughs> Öldü.
Ben kareyim. Ben kare bir şeyim. Ama Germanus.
Oo! Öldürürsün lan oğlum. Nasıl öldüremezsin ya?
Dur şuraya bir ultimi atayım.
Onun ölmesi gerekiyor yani.
<laughs>
Hay kafana ya. Oğlum niye bu kadar noobsun?
Noob değilim.
Ya bok noob değilsin.
Dur ben bununla oynamayacağım. Bu arada şurada dur. Kimi seçsem? Kimi?
Teypli Brock. Yee. Baba teypli Brock.
Ben de şöyle hızlanalım diye. Ah, elimi kırdım. <gasps> Turbo Max'i seçtim.
Teypli Brock. Teypli Brock.
Hadi. Ya ne yapıyorsun?
Vuramadım.
<laughs> Sen değil.
Po.
Sen de gelsene.
Po.
Seni öldürürsek, ölürsen ne yap biliyor musun?
Öldüremedim.
Ölürsen bana çık.
Ölmeyecek ki ama. <laughs> Öldürdü.
Ben öldüm. O zaman bana çıkmayacaksın. <laughs> Çok üzüldüm arkadaşlar. Bana çıkmadı. <laughs>
Gel gel.
Bir saniye kalmıştı abi. Bir saniye bekleyecektim. Kaç kupa? 6.
2.
6 yedim oğlum, 6.
<laughs> Vuruyor evde.
Dur.
Hayvan. Kimi alayım la? Yarın tabii ki. Ya yazma, yanımdasın, söylesene ya.
Dur. 7.
Ya kafana tutayım. Gökçen.
Ya yeter hadi adam.
Şaş. 6 kupa yedim. Üf. 6 kupa yedim. Mongolum yazdım. Tamam hadi bakalım arkadaşlar.
Ben daha bitmedi.
Ha yalancı. Ultimi basarsam harbi olur.
Ben kırdım. Kır onu.
Kırdım.
Ortaya dal pat diye.
Pot. <laughs>
Ben sadece iki vuruşta kırdım baba. Hazen. Yok baba.
Ben de iki vuruşla.
Çekilsene bebek.
Yes.
Gelin lan. Oğlum ikinizi birden alırım lan. Harbiden alırım. Lan. Oğlum bana ona vururdun ya. Tam niye böyle şeylik yapıyorsun ya?
Üzgün emojisini atıp kaçalım arkadaşlar. Nereye doğru?
Geldim. Aynı zaman gelmek nedir ya? Hani yemin ediyorum nedir?
Ben burada birazcık canımı dolduracağım ya.
Aa! Hocam vuruyor şerefsiz. Onu öldürürsün bence.
Hayır. Kaç.
Kaçarsın.
Uf.
Bekle onu arkadan saldır o şerefsize. Sen de saldır Gök. Ölme sen ölme.
Her şey biter abi.
Oo! İşte bu kadar.
Abi ölüyorum.
Hadi bakayım. Sakın yani sakın.
Oyun bir sapıttı falan.
Şeliye Şeliye. Şeliye saldır. Allah Allah Allah.
Şeri buralardaydı. Nerede?
Ananı sikeyim.
Ananız yapma.
Oo! Hayvan öküz. Nasıl vurdu ayı?
Al onu sen abi.
Nasıl alayım ben onu?
Alamazsın tabii ki.
Oğlum sen onların ikisini de yalnız alırsın ben sana söyleyeyim.
Ama biraz zor alırım ben 15'liyim lan.
Yok lan kolay. Hızlan. Hızlanma hızlanma.
Abi dur seni bekliyorum.
Ben geleyim de öyle hızlan.
Birlikte hızlanalım.
3, 2, 1. Bekle gelme bekle hızlandırma. Uç baba.
Bu. Uç babi. Uç kapış. Buradan alalım. Hayır.
Aa! O ne lan? Oğlum benim yalnız benim bandajım çıktı.
Çok kötü vurdu. Olsun ikincilik de bir şey.
Kaç kupa aldın?
7. Kaç kupa alacağım abi? 7. 7. Oo.
Çıkan!
Aa,
Ne oldu? Ne istiyorsun abi eski?
Ay 3 maç kazan Daryl'la varmış ya lan. Niye hazır diyemiyorum? Lanet girsin. Bu ne lan? Oğlum çok acıyor. Aa, çok acıdı.
Aa bak sen şuradakini kır tamam.
Aa! Hayır ya. Oğlum sen hızlısın, git oğlum. Bakalım kim var ya.
Sen.
God.
Evet sen.
İlk sen başladın ama yine ben kazandım.
Abi emojini at, göster bakayım arkadaşlar.
Lanet girsin.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Küfür etme adama. Küfür etme adama.
Ederim.
Oho ya. Gelme.
Şaşırmam.
Kızmak istiyorum da kızamıyorum.
Bir. Ben geldim. Oğlum herkes nagacı geldi. Bari ben teyzen. Yok baba. Dadan da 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 dan. Seni alırım bak Gale. Gale doğrudur.
Aa!
Yemin ederim seni alırım.
Piper çok güçlenmiş.
Umuk ayı. Bas. Teyzen. Yok baba. Dıdın dı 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 dı. Oğlum. Götüm kolum acayip ağrıyor. Aa, yemin ederim çok kötü ağrıyor.
Ya yürü git Piper.
Oğlum yemin ederim ki o sana tek atar yalnız.
Hayır iki atıyor. Yarı. Daryl yürü git.
Oğlum benim çok acıyor lan.
Çok zor durumdaydık zaten. Abi.
Kaç kupa elim? Yemin et.